Go, go, Buster, go! The wheels go round and round. Go, go, Buster!
1, 2, 3,
<laughs> Ben kazanacağım, ben kazanacağım.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum sobe. Sıradaki durak saklambaç.
<laughs>
Arkadaşlarımı nasıl bulacağım acaba? Hesaplamalarıma göre yaprak yığını harika bir saklanma yeri olabilir. Uhu! Ben hızlı Skype. Vın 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 vın. Kimse beni bulamaz. Bip bip. Buldum sizi.
İşte 570. yaprağı da yığına koydum. Aferin Rubble. <laughs> Hey! Dikkatli olsanıza sizi küçük yaramazlar.
<laughs> Ben Bay Rubble. Sürekli herkesin eğlencesini mahvederim. <laughs> Harika saklanma yeri. Oo.
Ben herkesin eğlencesini mahvediyorum öyle mi? <laughs> Sanırım herkes benden nefret ediyor. <laughs>
Oh, Bay Rubble çok üzgün. Onu ben mi üzdüm? Aa, böyle olsun istemedim. Çok kötü hissediyorum. Haydi Buster.
Seni buldum Buster. Seni de buldum Digby. Hı?
Saklambacı boş verin çocuklar.
Hı?
Bay Rubble'a yardım etmemiz gerekiyor.
Bay Rubble. Mi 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 mi.
Hayır, durum kötü. Onun duygularını incittik. Şimdi onu neşelendirmeliyiz. Sıradaki durak yaprak temizliği. Oo! Aha, toparlandı işte. Bip bip, Bay Rubble rapor veriyoruz.
Ben seninle dalga geçtiğim için özür dilerim. Bütün yaprakları temizledim.
Vay canına! Çocuklar harika iş çıkarmışsınız.
Başardım. Saklambacı ben kazandım.
Pekala Bay Rubble. Neden bu son yığını beraber toparlamıyoruz acaba?
Buster'ın evinde güneşli bir gün. Ve Buster ve Büyük Baba birlikte oynayarak harika vakit geçiriyorlar. Aa. Anne otobüs işe gitti. Buster ve Büyük Baba birlikte yemek yapabilecekler mi? Vay canına, gerçek yemek pişirmek. Buster çok heyecanlı. Hadi pişirelim. Dede ocağı açıyor. Ama sonra ne geliyor? Buster'ın bir fikri var. Çikolata sosu. Büyük baba bunun akşam yemeği için pek uygun olduğunu düşünmüyor. Tarife bir göz atalım. Bütün malzemeleri bir araya topladılar. Buster kaseye biraz un ekleyerek başlıyor. Vay canına, sakin ol Buster. Vay canına, un her yere gitti. Büyük baba ve Buster un içinde. Buster karışıma son rötuşları ekliyor. Dikkat, karışım her yere gitmez. Aferin Buster. Ups, büyük baba, domates sosu yere sıçradı. Ve ocakta neler oluyor? Tencere köpürüyor. O bakın, gözlüğü buğulandı ve şimdi nereye gittiğini göremiyor. Dikkat et dede. Eyvah, bu pek iyi gitmiyor. Büyük baba ve Buster ortalığı temizliyor. Ama anne otobüs işten eve geliyor. Aa, hala yemek yapmamışlar. Ne yapacaklar? Büyük baba dondurucudan biraz balık alıyor. Aha, bu Buster'a bir fikir verir. Çikolata sosu zamanı. Anne otobüs işlerini bitirmek üzereyken Buster ve büyük babanın akşam yemeği için ne yaptığını merak ediyor. Ne pişirdiklerini merak ediyorum. Balık köftesi, yeşil fasulye ve çikolata sosu. Aa, emin misin Buster? Tadına bakıyor. Lezzetli. Anne de deniyor. Ve şaşırtıcı derecede lezzetli. Aferin Buster.
Acaba Buster ve Digger ne yapıyorlar? Harika. Bunu kim çizdi? Anlaşılan canınız dondurma istiyor. Digger! <laughs> O ne kadar büyük bir dondurma külahı. Bakın, dondurma kamyonu Iggy geliyor. Buster ve Digger devasa bir dondurma yapmak için Iggy'nin yardım etmesini istiyorlar.
Şimdi bir bakalım. Oo, vişne. Çok leziz bir tat bu. Hadi onu seçelim. Vay canına, şu dondurmaya bakın. Pekala, şimdi bize mavi dondurma lazım. Yaban mersini mi? Mükemmel. Gerçekten çok iyi görünüyor Buster. Tamam, sırada sarı var. Muz iyi seçim. <laughs> Biraz daha mı? Tamam, bunun son çeşni olması gerek. Yoksa dondurma çok büyük olur. Elmayı seçiyor. Gerçekten nefis bir dondurma olacak. Son bir kez daha çabala Iggy. Bu dondurma epey bir sallanıyor. İstikrarlı gitmen gerek Digger. Robin, Buster ve Digger'ın Scout'un doğum günü için yaptığı şeyi göstermek üzere onu çağırmaya geldi. Robin'i takip etsen iyi olur Scout. Doğum günün kutlu olsun Scout. Bu şimdiye dek gördüğüm en büyük dondurma. Hayır Digger, dikkatli ol Scout. Ramak kalmıştı. Hadi mumu söndür Scout. Şimdi hep birlikte dondurmanın tadını çıkarabilirsiniz. Enfes. Merhaba Buster. Sana da merhaba Digger. Ne kadar büyük bir kumdan kale yapmışsınız. Martı Sandy de burada. Dikkatli ol Sandy. Kumdan kalenin üzerine konma yoksa olamaz. Zavallı Digger ve Buster. Git buradan Sandy. Seni arsız kuş. Ne gördün Buster? Kuma gömülü kırmızı bir şekil bu. Ne olduğunu merak ettim. Çok iyisin Digger. Bu bir üçgen. Ne güzel değil mi? Bakın, Sandy sarı bir şekil daha buldu. Bu bir daire. Başka şekillerde bulabilir misin Sandy? İşte bir tane daha. Bu mavi renkte. Hadi çabuk çıkarın. Bu bir kare. Dört kenarı var. Oo, burada ne çok şekil var. Üçgenler, daireler, dikdörtgenler, altıgenler. Sandy dur yapma. Aa, olamaz. Bir dakika. Sanırım Buster'ın aklına bir fikir geldi. Buster ve Digger şekilleri üst üste koymaya başlıyor. Acaba onlarla ne yapacaklar? Hepsini üst üste yığıyorlar. Galiba bir kule yapıyorlar. En üste koymak için bir parça daha.
İşte öyle Buster. Yavaş, yavaş, işte mükemmel. Harika. Buster ve Digger şekillerden bir kule yaptılar. Ne harika bir fikir. Şimdi kumdan kalelerini yapmaya koyulabilirler. Bakın, Sandy konmak için yıkılmayacak bir yer bulmuş. Aferin Buster. Hoşça kal Buster. Hoşça kal Digger. Merhaba Buster. Oradaki poster de ne? Bir itfaiye kamyonu mu? Heyecan verici görünüyor, öyle değil mi? Bakın, bu itfaiye kamyonu Ashley. Sanırım Buster itfaiye örgütüne katılmak istiyor. Hadi Buster, ilk iş günün için hazırlanmanın tam zamanı. Birkaç küçük değişiklik yapılacak ve... Vay canına, şuraya bak. Buster gerçekten bir itfaiye kamyonu. Bir merdiven, siren ve bir su hortumu var. Uh-oh, yangın alarmı. Bir yerde yangın çıkmış. Ashley'nin gidip yangını söndürmesi gerek. Sen burada kal Buster. Hey, bu kamyon Tony. Su birikintisine dikkat et. Olamaz. Düşen koli yangın çıkardı. Hem de itfaiye istasyonunda. Şimdi ne yapacağız? Çabuk ol itfaiye kamyonu Buster. Hemen şu yangını söndür. Uh-oh, yangın çatıya yayıldı. Su püskürtmeye devam et Buster. Yaşasın. Robin yardıma geldi. Ashley de döndü. Birlikte çalışırsanız söndürebilirsiniz. İki itfaiye kamyonu çok daha iyidir. Oh, sonunda yangın söndürüldü. Çok iyiydi Buster ve Ashley. Bakın yine o poster. Şimdi posterde Buster'ın resmi var. Oo, sen gerçekten bir kahramansın Buster. Galiba Buster yine uyuyor. Neredesin Buster? Şu koskocaman ve rengarenk toplarla oyuncaklara bak. Macera yaşamak için harika bir yere benziyor. Bakalım Buster başka neler bulabilir? Vay canına, şu oyuncak ayıya bak, ne kadar büyük. Yumuşacık ve sevimli görünüyor. Aa, işte öyle Buster. Ona güzelce sarıl hadi. Tam sarılmalık değil mi? Olamaz Buster. Bu ses de ne? Devasa bir pençe. Sanırım Buster dev bir oyuncak makinesinin içinde. Buster dikkat et, seni yakalayacak. Kaç Buster, olamaz.
Oh Buster, hepsi kötü bir rüyaydı. Bak Scout geldi. Anlaşılan Buster hala rüyanın etkisinde. Ama artık endişelenmene gerek yok Buster. Bak Buster, Scout sana bir şey gösterecek. Acaba ne gösterecek? Olamaz, bu bir oyuncak makinesi. Buster çok korkmuş görünüyor. Ama Scout korkmuyor. Eğlenceli olabilir. Merak etme Buster, Scout yanında. Bak Buster, bu o ayıcık. Neden onu oradan almayı denemiyorsun? Hadi Buster, cesaretini topla. Yapabilirsin. Pekala Buster. Hadi şu ayıcığı alalım. Yavaş ol. Hizalamış gibi görünüyorsun. Tamam, hadi bakalım. Onu aldın mı? O da ne? Aa, küçük ve sarı bir otobüs. Bu oyuncak tıpkı sana benziyor Buster. Bu Scout ve Buster'ı çok güldürüyor. Buster oyuncak makinesi korkusunun üstesinden geldi. Merhaba Buster. Vay, bugün çok kirli görünüyorsun. Çamurlu su birikintilerinde oynamak çok eğlenceli. Hadi gel Buster. Araç yıkama yerine gitmenin zamanı geldi. Kısa sürede yine tertemiz olacaksın. Merhaba Kamyon Tony. Oo, elektrik kablosunu fişten çıkardı. Olamaz. Yıkama makinesi kapandı ve Buster içeride sıkışıp kaldı. Çabuk ol Scout. Buster'ın yardıma ihtiyacı var. Gerçekten fena sıkıştı. Belki onu itebilirsin. Ah, işe yaramıyor. Kıpırdamıyor bile. Sen merak etme Buster. Scout yardım çağıracak. Cesur ol. Harika. İşte Scout geliyor. Yanında itfaiye kamyonu Ashley, ambulans Amber ve polis arabası Otis'i de getiriyor. Şimdi kurtulacaksın Buster. Acil durum araçları yardım etmeye geldi. Sanırım Ashley'in bir planı var. Şimdi o ipi sıkıca tut Buster. Seni oradan kurtaracaklar. Şimdi hep birlikte çekin arkadaşlar. Çekin! Var gücünüzle çekin. Hadi arkadaşlar. Bu da ne? Scout elektrik kablosunun fişten çıktığını keşfetti. Fişi tekrar takarsa olabilir. Evet, yıkama makinesi tekrar çalıştı ve Buster oradan kurtuldu. İşte buna çok sevindik. İyi bir ekip çalışmasıydı arkadaşlar.
Buster, İzci, Haydut ve Eş yarış yapıyorlar. Buster ve Haydut kafa kafaya. Ama İzci liderliğe dalıyor. Vın! İzci kazandı. İyi iş İzci. Gerçekten çok hızlı. O ses de ne öyle? Gök gürültüsü mü? Hayır, bu bir fırtına. Bir yere girmeliler, yoksa hepsi ıslanacak. Vay canına, neredeyse Eş az kalsın çimenlerden kayıyordu. Bir dakika, bu Buster'a bir fikir verdi. Vın! Çamurlu birikintide kaymak eğlenceli. Bir oyun oynayabilirler. Bakalım en uzağa kim kayacak? Ne harika bir fikir. Önce Haydut başlıyor. Vın! Boydan boya kaydı. Ama izci daha iyisini yapabileceğini düşünüyor. Vın! Wow! İzci Haydut'tan daha uzağa kaydı. Şimdi sıra Eş'in. <laughs> O kadar küçük ki daireler çiziyor. <laughs> Başı döndü ama en uzağa kayan o. En son sıra Buster'ın. Vın! Eyvah! Kontrolden çıkıyor. Wow! Ups! Buster annenin üzerine çamur sıçrattı. Tüm araçların eve gitme vakti geldi sanırım. Hemen Buster'ın evine geldiler. Bekleyin. Hepsi temizlenmeden eve giremezler. Anne hepsini hortumla yıkayacak. <laughs> İşte hepsi tertemizler. <laughs> Ama yine de kayma yarışı çok eğlenceliydi.
Bakın bu otobüs Buster. Sahilde bir gün geçiriyor. Ne kadar güzel görünüyor değil mi? Olamaz. Buster, tekerleklerin kuma saplandı. Bu planın bir parçası değildi. Digger'a bakın. O palet zincirleri sayesinde kuma saplanmıyor. Peki bu kim? Martı Sandy. Acaba Sandy ona yardımcı olabilecek mi? Sanırım onun peşinden gitmeni istiyor Buster. İşte böyle Buster. Tekerleklerini sırayla hareket ettirirsen kuma tekrar saplanmazsın. Digger bir çukur kazıyor. Aa, dikkat et Buster, bu da ne? Bir kova ve kürek. Sanırım Sandy kumdan kale yapmak için ona yardım etmeni istiyor.
Biraz daha kum. Kovayı ters çevir. İşte kumdan kale. Çok iyi Buster. Ne hoş değil mi? Aferin. Oo, vay canına. Digger'ın kumdan kalesi muhteşem olmuş. Seninkinden çok daha büyük. Dur Buster, o çukura dikkat et. En azından seni yine oradan çıkarmak için Digger yanında. Bence Digger bu şahane kumdan kalesiyle gurur duyuyor. Hayır Sandy, oraya konma. Kumdan kaleyi mahvedersin. Sandy'nin yaptığın şeyi farkında olduğunu sanmam. Olamaz. Geriye kocaman bir kum yığını kaldı. Bu ses de ne? Bir dalga. Dikkat edin arkadaşlar. Zavallı Digger. Ama bir dakika. Kumdan kalelerin hepsi yıkılmamış ki. Buster'ın küçük kalesi hala sapasağlam. Sandy sayesinde şimdi en büyük ve en iyi kale o. Hoşça kalın. Umarım sahilde harika bir gün geçir.